İade, öne koşarak iade. Sonra ben oraya geçiyorum, o oraya, o top sürüyor buraya. Aynısını alver yaparak. Hayır hayır, işleme. İşleme. Burada işlem.
Tabii ki olimpiyatlara demin de bahsettim. Katılmak kolay değil. 2028 Los Angeles Olimpiyatlarına gidecek yol bizim için hazır. Ama ben bakanlığımıza da şunu ifade ettim. Kolay değil. 2032 için daha gerçekçi hedeflerimiz var. Ama gençlik olimpiyatlarına ikidir Ramakkala son maçlarda elendik. Hedefimiz öncelikle gençlik olimpiyatlarını U16'da önümüzdeki yıl ev sahipliği yapacağız. 8-8-16 tane takım gelecek ve biz en üst kategorideyiz. Burada hedefimiz ilk 6'da kalmak. Son 2'ye kalan düşüyor. Sonraki aşamada da gençlik olimpiyatlarına gidecek kotada en üstte olup oraya hedeflemek. Yani oraya kazanmak. Eğer bu hedefimizi yakalayabilirsek kısa vadede o sporcu topluluğuyla altını da destekleyip, yani 14 grubuyla destekleyip olimpiyatlara gidecek yeni nesli yaratabiliriz. Ha bu şu demek değildir. Yani elimizdeki 18, 21 ve senior takımında, büyük takımındaki oyuncuları ötekileştiriyoruz. Onları değersiz, hayır değil. Onlarla da hedef koşturacağız. Ama sürdürülebilir bir yapı için önce altı destekleyip hep birlikte başarılı bir hokey ülkesi yaratmak istiyorsak bunu topyekün hareket etmek zorundayız. Uzak mı değil ama en yakın hedefimiz gençlik olimpiyatları. Ben bunu bakanlığıma da ilettim. Ben bunu camiama da ilettim. Şimdi tekrardan sizlere de iletiyorum.